Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle bir alışveriş videosu paylaşacağım. Çünkü uzun zamandır alışveriş videosu çekmemiştim. Doğrusu uzun zamandır video çekmemiştim. Saçım kısaldı, rengi böyle değişti falan filan. Bunları e, bilmiyorum, bir az değişiklik, YouTube'a uzun bir süre ara verdim. Bunun sebebini sonra başka bir şeyde paylaşırım. Çünkü şimdi asıl konumuza geçiyoruz. Zaten bugün okulum açıldı aslında ama ilk gün gitmedim ben. Şimdi bugünkü alışveriş videomuz yılbaşı geldi malum. Ve yılbaşından sonra ultra çok fazla indirim oldu. Şubat ayına kadar, yani şu an Şubat'tayız. Şubat ayına kadar ultra çok iyi indirim oldu. Özellikle çok e, üst düzey markalarda, yani Bershka gibi markalarda, e, Stradivarius falan, onlarda çok güzel indirimler oldu. Ve ben de bu indirimleri yakalamaya çalıştım, yakalayabildiğim kadar. Şimdi hep beraber neler almışım bakalım. Öncelikle daha dün Bershka'dan aldığım şeyleri göstermek istiyorum size. Um, bir tane de şurada vardı. Tişörtler, kadınların tişörtleri on üç liraymış, çoğu on üç liraymış. Şimdi bu çok basic bir şey ve ben basic parçaları çok severim. Şöyle bir koyayım da dikkatimizi dağıtmasın. Basic parçaları çok severim. Şöyle göstereyim size. Normalde X small giyiyorum ama e, kumaşı böyle sanki yapışacakmış gibi, nasıl diyeyim? Yapışacakmış derken yani böyle bir değişik bir kumaşı var. Böyle çok yumuşak, aynı zamanda böyle bir yapışkan havası veren bir kumaşı var. Ve bu kaç lira demiş? S B'den aldım, X small olmadı. seksen liradan on üç liraymış. Elde kalanları satıyorlar mecburen. Bence çok güzel kolyelerle çok güzel kombinlenebilir. Çünkü her şeyle uyar. Ve benim mor tişörtüm gerçekten yok. Yere attım. Orası halı, halıya doğru attım. Bu benim favori parçam. Kesinlikle favori parçam. Aşırı güzel. Böyle bir şeyi on üç liraya almak muhteşem bir şey bence. Ben dar ve düğmeli şeyleri çok severim. Bu X small bu arada. Kodlarını istiyorsanız aşağıya yazarım. Yani yazın, ben yoruma cevap veririm. Bu X small ve on üç liraymış. Bu da seksen liradan. Şöyle düğmeli, çok güzel detayları var. Şuna bakar mısınız? Cidden çok güzel. Üzerimde görseniz ki zaten Instagram'ımı şuraya koyayım. Şuraya koyayım. Orada illa yüz milyon kere yazın veya yaza yakın bir zamanda Eskişehir'de havanın zaman ısınırsa o zaman ilk, ilk fırsatta onu giyeceğim. Oz büyücülerininmiş. Ben bunu şeyin sanıyordum. Bakar mısınız şuna? Şu kola ben ölüyorum. Şu kola öldüm. Evet dur. Şu kola ölüyorum. Yani şu kol şeyi benim çok hoşuma gidiyor. Tam bir vintage havası veriyor. Aynı zamanda çok güzel. Aslında X small olsa her şeyin daha güzel olabilirdi ama small vardı ve ben bunu aldım. Aşırı güzel. Biraz evet e, bana göre bol ama yine de önünü sadece içeri sokarak her şeyle uyabilecek bir şey. İçine de sokabilirsiniz gerçi. Birazcık bol durur. O zaman da hani mamcilerin üzerine bunu yapıyorlar ya. Bu arada o da çok moda. Böyle şeyleri çok beğeniyorum. Bu da ne kadar denilmiş hemen size söylüyorum. Bu da seksen liradan on üç liraymış. Herhalde bir baksanıza şöyle göstereyim. Çok baksanıza dedim. üç dört kere indirime girmiş. Bu geçenki alışverişim.
Ve pazartesi günü de H and M'den aldığım şey. Poşet inşallah gözükmüyor. Ee, H and M'den bir tane bir şey aldım. Sadece tek bir ürün aldım. Şöyle koyayım bunu da. İnşallah önünü kapatmıyordur. Bu yirmi altı liraymış. altmış liradan. Bu da S B'den. Çünkü X-Small'un şurası, e, çok sıktı. Bu ben şu kol değil, balon kol mu denir? Şu buranın sıkma olayına bayılıyorum açıkçası. Aşırı hoşuma gidiyor. Çok güzel geliyor. E, omzu açık bir şey ve çok güzel. Gerçekten çok güzel duruyor üstte. Eğer hala varsa bence bakın derim. Kodunu görebiliyorsanız ne ala diyorum. Ve bunu da H and M'den aldım. Gördüğünüz gibi daha yeni, hiçbir şey poşetinden bile çıkarmadım size göstermek için. Hangi gün her şeyi aldım, o gün çok alışveriş yaptım. Mesela Addax'tan. Addax'a uçum arkadaşlar. Ben kombin aldım resmen Addax'tan. Şimdi Addax'tan Samsun'dan yaptığım alışveriş. H and M'deki de Samsun. Bunlar Eskişehir'den, e, Bershka'dan aldığım diye gösterdiğim şeyler. Eskişehir'deki Espark A V M'de. Bunlar da Samsun'daki Piazza A V M'den aldıklarım. Bunun etiketini kopardım ama daha giymedim. Çünkü hani o sırada düzenliyordum. Bu on liraymış. Şaka yapmıyorum. Keşke etiketini çıkarmasaydım. Hiç giymedim halde etiket, eti-, etiketini çıkarmadım. on liraymıştı. Bazı iki tane Addax vardı. Birincisi şeydeydi. Bulvarın karşısında ne caddesi oluyor? Mecidiye'de. Mecidiye'deki Addax'taydı. Diğeri de e, Ayakkabıcılar Caddesi mi deniyor? Ne deniyor? Çok ayakkabıların olduğu bulvardan ileri gidince bir cadde var. O taraftaki Addax'taydı ve ama o otuz liraydı. Hani kırk veya elli liradan inmiş zaten. Ama o orada bunun aynısı otuz lirayken orada on liraydı ve e, M'si falan kalmıştı. Yoksa ben bütün renklerini alırdım. Şu eteği on liraya aldım, inanabiliyor musunuz? Yine de birazcık hani şey geldi. Biraz buradan bol geldi ama kemer yeri var sonuçta. Ve gerçekten çok güzel rengi. Zaten benim en sevdiğim renklerden biri. Söyleme gerek var mı on liraya aldığım bir şey hakkında? Hani bunu görünce zaten herhalde şey yapıyorsun. Onunla beraber aldığım şey şu hardalları uysun diye sarıları diyeyim. Bunları aldım ve ben bunu hani aslında orası gözükmeyecek ama bunu içine sokarak ki bunu da bunu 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 on beş liraya aldım. Çünkü ikisine yirmi beş lira verdim. Çok iyi hatırlıyorum. Bunu da hiç giymedim halde etiketini koparmışım. Neden böyle bir şey yaptım bilmiyorum. Neyse. E, bunu on beş liraya aldım. Hafif bir e, V dekoltesi var. Çok hafif ama. Ve bunu içine sokarak ikisi aşırı güzel duruyor. Bir kolyeyle falan kombinlediniz mi ultra zaten güzel olacaktır. Addax alışverişim bu kadardı. Eskişehir'de hemen X small'lar biter ama Piazza'daki X small'lar hep duruyordu. Hepsi duruyordu ve benim bedenim eteklerde X small veya otuz iki beden oluyor veya pantolonlarda. En küçük beden. E, şunun önünü kapatayım. Bu eteği aşık olarak aldım.
Ben aldıktan sonra tekrar indirime girdi. Allah kahretsin, bu şeyden nefret ettim gerçi. Ben bunu ne kadar almışım? Ben bunu kırk liraya aldım. Sonra yirmi altı liraya indi. Hem de iki gün sonra falan. Bu bana birazcık koymuş olsa da hala etiketi duruyor bu arada. Şurada X small gördüğünüz gibi her şey. Çok güzel bir etek. Aşırı güzel. Ee, tam böyle siyah, buna da tam şunu aldım. Siyah, ilk defa topuklu. Bunu bir kere giydim bu arada etekle. Başka bir etekle. Siyah topuklu ayakkabı ki ben topuklu e, ayakkabı birazcık kirlenmiş, kusura bakmayın, şu tarafı göstereyim. Topuklu ayakkabı giyemiyorum. Zaten kısayım ama giyemiyorum. Buna alışmaya çalışıyorum ama kalın topuk olduğu için çok rahat, aşırı rahat. Bu da e, iki yüz kırk mı iki yüz elli liradan mı iki yüz altmış, iki yüz küsür liradan, hani iki yüz kırktan fazla olduğuna eminim. seksen doksan liraya düşmüştü. Aşırı güzel, aşırı rahat. Aşırı sevdim ve bir tane daha şeyi var. Bağcığı var beyaz. Beyaz da takabilirsiniz isterseniz. Bunun üzerine siyah bir şey ya da başka bir renk herhangi bir şeyle o siyahı e, botu kombinlemeyi düşünerek aldım açıkçası. Gidip alma olasılığınız varsa gidip alın. Çok poşet sesi için özür dilerim. Zaten üç parça mı ürün almışım? üç parça ürün almışım orada. Ve bu, e, bunu gerçekten ben normalde beğenmiştim. yüz yirmi liradan seksen üç liraya düşmüştü. O zaman almış, alacaktım. Sonra orada indirimin kalktığını söyledi kasadaki kadın bana. İyi ki almamışım. X small'unu altmış liraya aldım sonra. Demek bana nasipmiş. Sadece hani ben çok yüksek bel çünkü bunlar. Şuraya falan geliyor. Normalden daha yüksek bel. Hani, e, bir tık daha yüksek bel. Ne deniyor bunlara? Çok yüksek bel. Unuttum, böyle bir şey deniyordu bunlara. Ve aşırı şurası belini gördüğünüz gibi. Bunları da neden deniyor? Pe-, pensli, pensli pantolonlar oluyor. Bunları böyle daha da sıkı oluyor ve benim belim ince olduğu için anca böyle pantolonlar oluyor. Ve eğer görürseniz Instagram'da falan ben böyle kumaş pantolonlara bu sene aşığım. Gerçekten aşığım. Eğer siz de bulursanız şu dö-, dü-, düğme detayı da çok güzel. Bulursanız bence koşun gidin alın. Hala var çünkü. Burada da Migros'tan aldığım şey kalmış, pamuk. Bir makyaj malzemesi falan aldım ama bu kıyafet alışverişim olduğu için e, dahil etmek istemedim. Son pazartesi, bu, bugün pazartesi. Son bir haftadır yaptığım alışverişi paylaşıyorum sizinle. Bu kadar şey aldım. Umarım size faydalı olmuştur. Merak ettiğiniz, kodlarını da sormak istediğiniz şey varsa aşağıya yazın. Ben hemen kodlarını size yollarım. Şu Addax'takiler hariç sanırım. Onları bulamam büyük ihtimalle. Var mı diye ama bakarım yine de. E, merak ettiğiniz bir şey olursa bana yazarsınız. Ben hala bunları çıkarmayacağım çünkü. Ee, daha giyeceğim bir sürü şey var. Bayağı bir şey aldım bu aralar. Ama şimdilik size yakın bir zamanda olduğu için göstermek istediklerim ve hala ulaşabileceğiniz için bu videoyu çok hızlı koymaya çalışacağım. Ee, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.